Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün pileli börek yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Malzemelerimi hazırladım. Önce ben sosumu hazırlayacağım. Bir bardak yoğurt ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bardak süt ekliyorum. 2 tane yumurta. Bir bardak sıvı yağ. Bir şişe maden suyu. Bir çay kaşığı tuz. Bir paket kabartma tozu. 5 tane böyle yufkam var. Böyle yufkamı açtım. Çekirdekli böyle maydanoz hazırladım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben tepsimi böyle yağladım. Böyle hepsi hazırlayacağım. Böreğimi böyle hazırladım. Sosunu gezdirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle sosu da çok güzel oldu. Böreğimiz hazır. Fırınımı ısıtmışım. Fırına atacağım şimdi. Böreğimiz de pişti. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Sağ olsun. Kızım çayımızı da demledi. Kızım çayın da güzel olmuş. Eline sağlık. Afiyet olsun değerli kardeşlerim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah işinizi, gücünüzü rast getirsin. Görüşmek üzere.